Ama Çiğdem tiyatroyu ve oyunculuğu hiç bırakmadı. Hala da bırakmıyor, sımsıkı sarılıyor. Çiğdem Tunç efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Bulduk, hoş bulduk. İlla Mehmet Ali deyince geleceğim.
Ama denk geldi.
Evet.
Geleceğim, doğum günü şeyi yaptım ona. Hikayesi yaptım.
Evet.
Ondan sonra Bruno Mars'ın da güzel bir şarkısını koydum. Talking to the Moon.
Hı.
Daha gördü mü görmedi mi bilmiyorum. Allah çok uzun ömürler versin.
Evet.
Benim ne diyeyim, ezeli ve ebedi ortağıma.
Evet.
Eski demiyorum. Ezeli ve ebedi ortağıma Allah çok uzun ömürler versin sevdikleriyle.
Kaç yıl çalışmıştınız Çiğdem?
Tanışıklığımız bir yani çok eskilerden bir 5 sene önce tanışmıştık. 5 sene sonrasında da 12 sene boyunca aralıksız çalıştık.
12 yıl.
Aslında bizim tabii evet 12 yıl ortaklık yaptık.
Hı.
Üzerinden kaç 12 yıl geçti yani hani ortaklık. Şöyle söyleyeyim, bitti diyemiyorum, dilim varmıyor.
Evet.
Çünkü Türk halkı onu öyle kabul ettiği sürece hani biz onunla ikiliyiz, efsane.
Evet, efsane ikili.
Evet.
Ve bu bana çok onur verir her zaman için.
Ortak bir şey yapsanız izlenir yalnız.
Kesinlikle izlenir.
Öyle mi?
Evet, izlenir.
Kesin. Peki Mehmet Ali Erbil'in arkadaşının eski ortağının doğum gününe gidemedin.
Belki oyunculuk. Yok.
Ha, gidemedim. Biz doğum gününü senin ayağına getirelim.
Çok iyi oldu.
Sonra azıcık sen de izlerken bir anıları falan hatırlasan, bize bir şeyler anlatsan sevgili izleyiciler, Mehmet Ali Erbil.
<laughs> Tabii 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 hatırlarım hatırlarım. Geçen gün yine satışı yapalım.
Evet, Mehmet Ali Erbil 65. yaşını yakın dostlarıyla kutladı.
Maşallah.
Kızı Yasmin babasının pastasının üzerine çok manidar birkaç kelime yazdırmıştı. Bakın onlar neler.
Öyle mi?
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana.
Yasmin Erbil ve Ali Sadi Erbil 65 yaşına giren babaları Mehmet Ali Erbil'e sürpriz doğum günü partisi hazırladı. Partiye Mehmet Ali Erbil'in eski eşi Nergis Kumbasar, Onur Büyüktopçu, Nurseli İdiz de katıldı.
Mehmet Ali Bey. Ray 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 fa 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 Politiko. Acımadı ki. Ve parmaktan sonra. Olmasın elinde.
Ben şöyle kenara geçeyim.
Şöyle.
Pastanın üzerindeki notları tahmin edersiniz.
Evet.
<laughs> Dobrovski parmaktan sonra acımadı ki Mehmet Ali Bey.
Dobro. <laughs> Çok güzel. Ha.
Mehmet Ali Bey.
<laughs> Ekrana damga vuran jestleri ve
<laughs> Yardımcı olun Mehmet Ali Bey.
Bize bazen kızıyor, bazen kırılıyor ama nice güzel sağlıklı yaşları olsun diyelim.
ifadeleri. Evet, sağlıklı bir ömrü olsun.
Tabii, tabii, tabii. Geldi mi hiç size, gelmedi mi?
Geldi, geldi.
Geldi, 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 geldi.
Geldi ha.
Uzun.
Hala mı küs mü sonra? Niye geliyor?
Arada bir...
Şu anda belki küçük bir kırgınlığı olabilir, evet.
Öyle mi? Ne yaptınız yine?
Yok,
Yo, biz bir şey yapmadık.
<laughs> Yapmadınız mı?
biz bir şey yapmadık.
Biz işimizi yaptık. Biz işimizi yaptık.
Siz işinizi yaptınız.
Başkasıyla olan kapışmasında biz işimizi yaptık.
<laughs>
Evet.
Ha, ha. Vallahi işte yani bak şu geliyor aklıma hep. Yani ne, dedin ya hatırla diye Mügeciğim.
Evet. Hı.
Yıllar önce Gurbet Kervanı konserleri vardı.
Evet.
Türkiye'nin en büyük sanatçıları Almanya'ya, rahmetli Hasan Bora vardı.
Hı. Evet.
Eğlence dünyası çok iyi bilir.
Hı hı.
Bütün bu konserleri Alman ortaklarıyla birlikte ondan sonra düzenler ama kimler geliyor aklınıza? Herkes var.
Bütün az solistler.
Bülent Ersoy'undan Ferdi Tayfur'una, işte ondan sonra Arif Sağ'ından İbrahim Tatlıses'ine, o dönemin en ünlü sinema film yıldızları sahneye çıkan Serpil Çakmaklı mesela.
Muazzez Abacılar falan.
İşte aklınıza hayalinize gelip yani Devler Ligi biri bitiyor öbürü başlıyor. Sunucuları da bizdik. 2-3 tane böyle gurbet kervanı ama bir gidiyorsun bir ay kalıyorsun. Hemen hemen her gün şey var, konser var. Olmadığında da Köln şehri selam olsun bütün Köln'deki Türk vatandaşlarına.
Kervanı darmaduman ediyor muydu Mehmet Ali Erbil? <laughs>
Aa, tabii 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 tabii. Ondan sonra işte Bülent meşhur anlatır kendisi de Bülent Ersoy var. O turnenin işte asolisti olarak kulakları çınlasın. Sevgili Divan'ın çok severiz.
Evet.
Ondan sonra bir akşam bir oyun oynuyorlar Bülent Hanım'a. Mehmet Ali'nin odası 4.
Evet.
kat ama kendi balkonundan 1 metre aşağıda alt şeyin balkonu var.
Kimi?
Bülent Ersoy'un.
Bülent Ersoy mu?
Hayır.
Kimi?
Mehmet Ali'nin odasında enteresan bir mimarisi var.
Hı.
Otel odasının. Ondan sonra Bülent Hanım'a diyorlar ki Mehmet Ali kumar oynadı. Büyük bir para kaybetti. Canına kıymaktan söz ediyor. Hasan Bora falan hepsi. Bütün oradaki işte şeyler önceden kurgulanmış. Hey, tabii çok duygusal, çok da seviyor bizi Bülent Hanım.
Tabii.
Götürüyorlar odasına. Evladım ne yapıyorsun sen böyle diyene kadar Diva işte böyle kaybettim. Ben artık yaşayamam, ben ailemin yüzüne bakamam deyip sen kendini balkondan aşağı at.
Bir alt kata hemen kısacık.
Bülent Hanım baygınlık geçir, bilmiyor. Nereden bilsin kadın mimarisini?
Tabii.
Ondan dışarı balkonun mimarisine bakacak.
Tabii.
Böyle bir atraksiyon olduğunu orada. Bülent Hanım ayılıyor, bayılıyor. Ondan sonra aa diye bir de diyor ki sesime diyor crescendo yaptım. Hani düşerken ses uzaklaşırken şey olur.
Evet.
<laughs> Aa diye. Bülent Hanım baygınlıklar geçiriyor falan derken sen aşağıdan zıpla yukarı. Aa, vardır ya onun meşhur kahkahası.
Bir daha mı bayıldı Bülent Ersoy? İkinci kere.
Eline artık terlik almıştır. Orası rabarba tiyatro tabiriyle.
Sinirlenmiştir, sinirlenmiştir. Tabii rabarba.
Yani çok güzeldi. Bir de Bülent Hanım yine o turnede işte gittik yemeklere götürüyorlardı.
Hı.
Türk lokantalarına giderdik. Oradaki yani Türk vatandaşları da hem hasret gidersin hem de oradaki esnafımız bizim onore olsun diye.
Kazansınlar.
Gerçekten hepsine çok selamlar olsun. Artık bambaşka bir kuşak yetişti.
Tabii.
Ondan sonra Bülent Hanım hiç unutmuyorum. Tam şuramda oturuyor. Yani siz ikinizden daha yakın birbirine oturuyoruz. Sanatının kudretini orada anladım. Çıplak sesle. Bir başladı okumaya. Nasıl ağlıyorum? Ben kolay ağlamam. Bilen bilir.
Hı.
Annem de ağladım. Bir de kedim Reçel vefat ettiğinde 10 dakika kadar ağladım. Ağlarken göremez beni kolay kolay insanlar.
Evet, evet doğru.
Nasıl ağlıyorum? Nasıl? Hani sanat direkt kalbe bombardıman demek ise en büyük bombacı.
Evet, evet. Hı.
Müthiş. Orada dedim ki o kadar kudretli bir sanatçı ile yan yana oturuyoruz ki müthiş.
Evet.
Orada anladım. Mehmet Ali tabii o turnelerde her zaman <laughs> saat gece 4
Hı.
Baltık Denizi'nde karşıdan karşıya geçiyoruz. İsveç'e gideceğiz. Kuzey Denizi'nde işte konsere. Ya Danimarkalılar, Norveçliler, Kuzey halkı yani.
Hı.
Hani İtalyan bile değil, bizim kültürümüzden çok uzak. Gece saat 4'te bu başlasa Arapça konuşmaya uydurmasyon atıyor, ondan sonra İsveççe konuşmaya falan.
Hı.
Hiç tanımazlar bizi, nereden bilsinler hani bunlar sanatçı kafilesi de geldiler de geçiyorlar da.
Hı. Başka bir kafile demişlerdir.
Nereden hani bu nedir bunlar?
Bir hokkabazlığa başladı. Sabaha karşı saatler, herkes nasıl gülüyorlar? Hiçbir şey anlamıyorlar. Adamı da tanımıyorlar ki bu bir şovmendir, hani bir komedyendir. Nasıl gülüyorlar? Kendilerini yerlere atıyorlar. Orada da dedim ki buna karada ölüm yok. Bu adam çünkü hiç kendini tanıtmadan etmeden sabaha karşı 4'te Kuzey Denizi'nde, Baltık Denizi'nde bir yerde soğuk iklim insanlarını bile aynı dili konuşmadan, aynı espriyi yapmadan anlayabilecekleri güldürebiliyor diye.
Başka bir ülkenin insanlarını eğlendiriyor. Evet.
Her ikisinde kulakları çınlasın ve Allah çok uzun ömürler versin.
Çınlat. Evet.
Sen konuşurken şimdi cep telefonumuza da bir mesaj geldi.
<laughs>
Bismillah.
Güzel bir haber ama yine de bir soralım. <clears throat> Ünlü bir oyuncumuz ikinci kez hamile.
Hı.
Yazan arkadaşlar lütfen yine de bir araştırın. Ama ben eminim diye de bir not düşmüş.